Ölüm tehlikesi içerisinde kaybolan veya birinci şartımız, birinci yol ölüm tehlikesi içerisinde kaybolmasıdır. İkinci yol ise kendisinden, yani bir kişiden uzun süre haber alınamamasıdır. Eğer böyle bir durum söz konusuysa, eğer bir kişi e, tehlikeli, yani ölüme sebebiyet verecek bir durumda e, kaybolduysa, mesela ne diyelim, bir uçak düştü. Biz onun bileti sebebiyle o uçakta olduğundan eminiz. Yani uçakta olduğunu zannediyoruz. Bileti var çünkü, bilet kesmiş. E, ama bedenine ulaşamıyoruz. Burada tehlikeli bir, yani ölüm tehlikesi içerisinde kaybolma söz konusudur. Fakat e, bazı durumlarda vardır ki herhangi bir ölüm tehlikesi yok ama uzun süre haber alınamamış. Telefonlarına cevap vermiyor, mektuplarına cevap vermiyor, yabancı bir ülkededir, kendisinden haber alınamıyor, iletişime geçilemiyor. Türkiye'de mal varlığı var ya da eşi var. E, hukuki durumunu netleştirmek istiyorlar. Dolayısıyla e, ölüm tehlikesi içerisinde kaybolma durumunda ve uzun süre haber alınamama durumunda yetkili makamlardan gayiplik kararı ver, ver, vermesi, verilmesi talep edilebilmektedir. Yetkili makam da dediğimiz e, mahkemelerimizdir. Türkiye mahkemeleridir. E, ya kişinin Türkiye'de son ikamet ettiği yerdeki mahkemede veya e, anne babasının e, ya da yani nüfusa kayıtlı olduğu yer. İlk olarak ne dedik? Kendisinin son ikamet ettiği yer mahkemesinde gayiplik kararı istenebilir, gayiplik davası açılabilir. Eğer kişinin son ikamet ettiği yer bilinmiyorsa veya yoksa, ikamet etmemişse, e, o zaman nüfusa kayıtlı olduğu yerdeki mahkeme yetkilidir. Eğer bu da yoksa ve bilinmiyorsa, o zaman anne babasının nüfusa kayıtlı olduğu yer mahkemeleri gayiplik kararı vermeye yetkili olan mahkemelerdir.